Ecrin merhabalar, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu güzel yılların olsun yavrum.
Amin. Çok mutlu oldum. Ben kızım da mutlu oldu, kocam da mutlu oldu. Benim hepsi kızlarım mutlu oldu. Teşekkür ederim. Size ayağına sağlık.
Ecrin, başkanımız Can Aksoy'un sana selamları var. Canım doğum gününü kutluyor. Sana güzel hediyeler gönderdi. Bakmak ister misin? Engelli vatandaşlarımıza ziyaretlerimizi zaten çok sık gerçekleştiriyoruz. Vatandaşlarımıza her anlamda yetişip yardımcı olmaya çalışıyoruz Sosyal Yardım İşler Müdürlüğü olarak. yirmi bir Mart Down Sendromlar Günü münasebetiyle bugün de Ecrin'i ziyaret ederek onu hem mutlu edelim dedik, hem doğum gününü kutlayalım, hem de onu ufak hediyelerle onu sevindirelim istedik.
Ben de çok sevindim. Sen de ağladım yani. O kadar şey sevindim bugün. Yani anne yüreği.
Bu çocuklarımızı önemseyelim ve toplumda koruyup kollayalım.